Merhaba arkadaşlar, benim Alp. Oyun Okulu Gaming TR'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle Sweet'in görevlerine devam edeceğiz. Söylediğim gibi bugün cumartesi ve videolara devam ediyorum. Söz verdiğim için, sizin için. Birazdan zaten futbol okulum var. Onu yetiştirmem lazım videoyu. Alo lan. Ne oluyor lan? Bir şeyi ayarlayamadım ben de ya. Şu fotoğraf makinesini. Yeah dostum. Bütün kızlar, ana. Bütün mahalle toplanmış. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Bütün kızlar toplandık, toplandık. Müthiş efsane bir driftle. Ya abicim bu görev de biraz hızlı olmamız gerektiren bir görev. Arkadaşlar. Hadi patlatın şu arabayı abi, hadi. Size güveniyorum abi. Güvenim sonsuz abi. Vallahi sadece hep bu tür arabalara bir de o gıcık olduğum arabaları tercih ediyorlar. Bunun zevkleri de nasılsa. Siz ne karışıyorsunuz? Bu bizim davamız. Davamıza katılmayalım ha. Bizim davamızdır da. Grove Street çetesi. Vur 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 lan aga vur. Vur adamı, vur vur vur. Oh canıma değsin. Oh. Oh canıma değsin. Oh. Canıma değsin. Oh. Oh canıma değsin. Ben neden dönüyorum ya? Bir ara bayağı bir çabuk oldu. Hızlı seri bitirdik.
Tabii bu görevde biraz hızlı olmanız gerekiyor. Yoksa onlar sizin şimdi evinizin oraya gelmeye çalışıyorlar. Yani bizim Grove Street sokağın Ganton'a gelmeye çalışıyorlar. Orada 2-3 tane adam öldüreceklerdi. Bakın şunları öldüreceklerdi. Biz onları korumuş olduk. Adamlarımızı korumuş olduk. Çok pardon arkadaşlar.
To do was see my damn food up. Yeah, this is cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, you need a ride? All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Şimdi Smoke'u evine bırakacağız.
What was with you back then, Smoke?
Pis Smoke. Ağzına sıçtığımız Smoke.
Your food?
Pis Smoke. Pis pis pis. Gerizekalı Smoke. Geride Smoke. Geride Smoke. Uçuyoruz özgürlüğe. Düş.
Smoke, tell us why you moved out the Grove.
Güzel.
Man, got the money for
Oh. Efsane bir girişle.
Rap, baby. Thanks, man. I wish we thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your mom, man.
Ya bu mal be. Smoke çok mal ya. Bakın onun paspasında CJ yazmakta ama çok belirgin değilmiş galiba. Ben tam göremiyorum. Gizemlerden biri oyundaki. Tabi oyunda gizemler var. Gizli. Gizem nedir? Gizli olan. Herkes tarafından bilinmeyen gizli şeyler oyun hakkında. Şimdi Sweet'in görevine gideceğiz. Down down down. Oha, oha, oha. Hayır. Oh camayız. Oh. Zikzak çize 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 çize. Merhaba aga. Aga. Yeah. I sure. Ha, GM. Arkadaşlar GM ne? Burada spor yapabiliyorsunuz. Kaslarınızı geliştirebiliyorsunuz. Seviyeniz artıyor.
Nines and AK Parti. AK Parti işte burada AK Parti. Neyse siyasete girmeyelim. Ya Smoke sen ne biçim bir insansın? Sen insan mısın? Böyle araba mı olur? Sen nereden aldın bu arabayı? Böyle araba olmaz ya. Ya bak Sweet'in arabası ne güzel. 90'lara uyan bir araba ama bu ne böyle 80'lerde bile kullanılmaz bu ya. 70'lere anca. Bu kadar da mal olmayın artık ya. Merhabalar.
Die, little glass baller fool. Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Ya arkadaşım ya. Bak. Arkadaşlar size de göstereyim. Bakın Big Smoke'un mallığından bir tane şişeyi vurmak için 3 tane kurşun harcıyor. Böyle bir mallık mı var ya? Böyle bir mallık mı var? Bak. Pıt. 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 Bitti.
Real grown.
Ya sen de sus bak. Ağzına burnuna çakacağım seni de.
Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby.
Aa, tabi tabi. Aha.
Man, check out Special Agent Big Smoke.
Ben de yaparım, ne var ki bunda? Hop. Çekil çekil. Geberin lan.
Oh, you're making me
Geberin. Geberin. Yeah. Ya ne güzel arabayı patlatıyorsunuz. Bir karşı çeteden araba alsaydınız ya. Ne güzel araba patlatılır mı bu ya? Patladı. Ne yapacaksınız şimdi? Oldu mu? Ne yapacaksınız?
killer, baby. Ice cold. But remember something.
Smoke ama en son bölümde öyle demiyordun yalnız. Öyle demiyordun yalnız.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
Yeah demesine bayılıyorum ya.
See you round, Emmett. I'm 100%
Bu eski şimdi böyle yanımızdaki.
Remember this. Getting there from me. And remember this. I've always got high quality merchandise, and I've been proud of serving the community for over 30 years.
Bakıyorum videoda 9 dakika olmuş. Hemen hızlıca gitmemiz lazım.
What's going on, man? She seems pretty fucked up. People have to open their eyes and their hearts to see change. What are you
Bir dakikada ulaşmamız lazım.
I'm talking about the choices all men face. Sometimes we See real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit.
Evet arkadaşlar, Smoke'un evine ulaşmamız gerekiyor.
You ain't playing the best. No, nothing.
Normalde burada hızlı olmanız gerektiren bir şey yok ama ben video çektiğim için videonun dakikası fazla olmasın diye. Yani demiştim 10 dakikadan uzun videolar çekmeyeceğim diye. Ama ara sıra 11 dakika 12 dakika falan kayabilir.
Keep it rap. Later,
Tamam siz öpüşmenizi koklaşmanızı sonra yaparsınız.
See. I thought you was representing. What?
Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Siz yokken hiçbir şey yapmayacağım. Hoşçakalın.